Merhabalar. Bugün Merve ile bağlanma ve ayrışma şema alanını konuşacağız.
Evet.
Şimdi şema terapi bayağı derli toplu bir terapi diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Aslında artık bu kadar yıl sonra bütün terapötik ekollerin birbirinin son derece benzeri bir yerde buluştuğunu ve başka yöntemlerle çareler aradığını düşünüyorum.
Hı. Evet.
Yani ama aslında bir insanın ruhsal dertlerini tariflerken çok birbirinden çok ayrıksı yerlerde dolaşmıyorlar.
Katılıyorum.
E, fakat çare üretirken biraz daha başka yöntemler var ve şema terapi de bunlardan bir tanesi.
Hı hı, hı hı.
Ben böyle biraz daha formülasyona yatkın düşünen insanlarda daha efektif olduğunu düşünüyorum. Ne dersin?
Hı hı. Emm, katılıyorum. O dediniz ya birazcık daha derli toplu. Hem terapist için de daha elverişli bir ortam sağlıyor, danışan için de öyle.
Hı hı. Hı hı.
Eee, nasıl başlıyoruz, adının ne olduğu, eee, hangi yöntemle ilerleneceği, böyle başı sonu bir miktar belli olmakla beraber kişiye özgü çok da tabii derinleştiği yerler var.
Hı hı.
Ama haklısınız. Yapıyı seven kişiler için anlaması daha kolay.
Şimdi bağlanma ve ayrışma şema alanı. Bir kere yani bağlanma deyince bizim aklımıza Bowlby gelir.
Evet.
Bağlanma teorisi gelir.
Evet.
Ee, işte kaygılı ve kaygısız ve kaçıngan bağlanma gelir. Yani ayrışma bence özellikle bu memlekette hiç konuşmadığımız ama çünkü ayrışmadığımız için konuşmuyoruz.
Evet.
Ee, epey önemli olan bir yer.
<chuckles> Oradan orası çok dertli.
Buyurunuz. Bunun bir alt grupları var anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Önce, eee, belki genel o bağlanma ve ayrışma kısmını konuşmak iyi olur.
Hı hı.
Sonra oradan hareketle burayı hangi şemalar oluşturuyor kısmını belki konuşuruz. Eee, bağlanma aslında bu böyle hepimizin dilinde o güvenli bağlanma dediğimiz, hani hep olmaya çalıştığımız şey ama tam da doğru anlıyor muyuz emin olmadığım bir yer var. Şimdi bence o yüzden de, eee, tam ne olduğunu somutlaştırmak önemli. Yine çocukluğa doğru gidiyor olacağız. Çünkü her şeyin kökeninin orada olduğuna inanır şema terapi. Bağlanma ve ayrışmayı şöyle özetleyebiliriz. Bir çocuğun en temel ihtiyaçları neydi? Sevgi, şefkat, ilgi, alaka, destek, kabul görmek, güven. Tüm bunların hepsinin bakım veren kişi tarafından, ebeveyn tarafından istikrarlı bir şekilde, güvenli bir alanda çocuğa tedarik edilmesi kısmı bağlanmayı oluşturan asıl yer.
Hı hı.
Ve bunun o istikrarlı bir şekilde yapılıyor olması bu bağlanmayı sağlıklı yapıyor, güvenli yapıyor. Ama ne zaman ki o istikrar bir yerde zedeleniyor, kimi yerlerde ebeveyn yetersiz kalıyor, ilgi, şefkat belli alanlarda sadece veriliyorsa o zaman çocuk, e, aldığım şu an bu bakım Bugün var ama yarın yok. Yarın olmayabilir. Bugün başım okşandı ama yarın bir şey için çok rahat eleştirebilirim, eleştirilebilirim e, hissine kapılıyorsa orada güvenli bağlanma zede almaya başladı, başlıyor, zedeleniyor ve akabinde belki bahsettiğiniz kaygılı bağlanmaya evriliyor, kaçıngan bağlanmaya evriliyor. Ama orada asıl ebeveynimizle kurduğumuz bağın şekli, niteliği ilerideki yetişkin hayatımızda bir başkasıyla kuracağımız bağın birebir özeti.
Ne demek bu?
Şöyle, eğer ben bir çocuk zaten kendi ihtiyaçlarını bilmez ama biz biliyoruz ki bir çocuğun sevgi, şefkate yol gösterilmeye ihtiyacı var, desteklenmeye ihtiyacı var. Ebeveyn bunu eğer belli bir koşula bağlı şekilde yapıyorsa, yani eğer çocuk aferini sadece ebeveynin beklentisi karşılandığında veriyorsa, sevgiyi, ilgiyi kendi sadece uygun olduğunda çocuğuna veriyor, çocuğun ihtiyacı olduğu zamanı kaçırabiliyorsa.
Hı hı. Koşulsuzluk e, şarttır ebeveyn çocuk ilişkisinde ve bu yok burada bu hikayede.
Evet. Evet. Burada bunun evet olmamaya başladığı senaryo artık şemaların oluşmaya başladığı yere doğru çocuğu götürüyor ve bir takım şemaya evriliyor.
Hı hı. Tamam. Ve bu şemaların da e, bu insanın gelecekte kuracağı ilişkileri belirlediğini düşünüyor şema terapisi.
Aynen öyle, aynen öyle.
Tamam. Güven, peki burada bu bağlanma ve ayrışma ile derdi olan insanların nasıl gelecek versiyonu dertleri var?
Hı hı. Evet. Şimdi eğer buradaki bu eksiklik ilerleyen zamanlarda terk edilme şemasına dönüştüyse eğer,
Mesela bu ne demek? Terk edilme şeması.
terk edilme şeması şu anlama geliyor. Bir kişi yetişkinlik hayatında da karşısındaki kişinin her an gidebileceğini, onu bırakabileceğini düşünüyorsa, yani herkes aslında öngörülmez.
Hı hı.
Bugün var ama yarın yok inancının benimsendiği her yaklaşım terk edilme şemasından doğuyor. Dolayısıyla biz yetişkinlik hayatımızda gerek romantik ilişki olsun, gerek arkadaşlık, gerek iş ilişkisi, İnsanlar bugün var yarın yok. Zaten her an gidebilirler, her an bırakılabilirim düşüncesiyle hareket ederler. Bu böyle bir ön kabul gibi aslında.
Hı hı.
Çünkü geçmişte zaten ebeveyniyle o her an istediğimde orada olur, ben her ne yaparsam yapayım
Beni bırakmaz.
beni bırakmaz hissini hissetmediysem, bugün ileriki hayatımda bir yetişkinlik zamanımda da bir başkasının orada olabileceğine güvenmem çok zor.
Peki. E ne yapar böyle insanlar? Terk edilme şeması olan insanlar?
Şimdi düşünün ki zaten biri her an gidebilir ön kabulüyle yaklaşıyorsam ben de ona göre konum alırım. Zaten her an, evet, kendisini açamaz.
Yakınlık kurma dertleri olmalı.
Zaten her an gidecek birine güvenip kendisini anlatamaz. Derinlikli bir ilişki sürdüremez. E, ya da her an gideceği için o kişiye çok yapışma ihtiyacı hissedebilir. Aman gitmesin.
Ya da gitmesin ya da gidecek, o zaman hiç yakın ilişki kurmayayım. Zaten her insan her gün gidebilir.
Bu tam şu, Bowlby'ye göre.
Hı hı.
O kaygılı olan ve yapışan kaygılı güvensiz bağlanıyor.
Hı hı.
Zaten gidecek, cool duran da ıssız adam, kaçıngan.
Aynen öyle, değil mi?
Hı.
O yüzden de benim bugün hem dertli olduğum şey, böyle bir şemaya sahipsem hem dertli olurum, çevremde hiç insan yok.
Hı hı.
Hem de dertli olurum, keşke biri olsa. Ama aslında bu şema kendisini gösterdiğinde günün sonunda her daim yalnız kalıyorum. Çünkü zaten gideceğini öngördüğüm biri için hiçbir yatırımım onun orada kalmasına özel olmuyor.
Evet, yani kendini gerçekleştiren kehanet.
Tam olarak o.
Yani bayağı terk edilmeye çalışarak terk edilme endişesi içinde olma hali.
Ve bunu fark etmeden tabii ki.
Hmm.
Fark etmeden. Bazen yanlış kişiler seçeriz. Zaten insanların yanlış olduğunun ispatı gibidir.
Hı hı. Hı hı.
Bazen doğru kişilerle ilişki kurmaya başlarız ama tavır ve davranışımız o kadar iticidir ki fark etmeden o kişi zaten gider. Ama sonunda yaşadığımız şey yine yalnız kalmak.
Evet. Peki, tamam, bir terk edilme şeması ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bağlanma ve ayrışma derdi olan insanlarda başka.
Evet. Güvensizlik de bir diğer şema, e, şemamız. Güvensizlik de bize şunu söylüyor. Güvensizlik şemasına sahip olan kişiler insanların zaten güvenilmez olduğunu, mutlaka o kişi yalan söyler, insanlar mutlaka hile yapar, mutlaka aldatır. Yani insanların zaten güvenilmez kısmının bir ön kabulü vardır bu şemaya.
Güvenmeyi bilmeme hali.
Evet. Çünkü herkes güvenilmezdir. Biz ne yaparsak yapalım böyledir. O zaman da bu, bu şemanın kendisi hayatımıza girip kendisini yaşattığında o zaman yine derinlikli ilişki kuramaz bir hale geliyoruz.
Evet. Yani bayağı e, paralele doğru gitmeli. Hani hiç, çünkü güven, e, temas güven isteyen bir hal.
Hı hı.
Yani ruhsal olarak, sosyal olarak temas. Dolayısıyla daha mesafesi açık ilişkiler kuruyor olmalılar.
Evet ve kişiyi sürekli kuşkucu yapar.
Hı hı.
O kişi bugün doğru söylüyor olabilir ama yarın zaten yanlış söyleyecek. Zaten yalan söyleyecek. Bu söylediği şeyin altında bir şey aramalı mıyım?
Tadında.
Evet.
Peki sonra?
Sonra da bir diğer şemamız duygusal yoksunluk. İsmi biraz karışık ama tam olarak şu anlama geliyor. Nasıl ki bir çocuğun temel ihtiyaçlarından bahsettik. O temel ihtiyaçlar sadece çocuk için geçerli değildir. Bir yetişkin de aynı ihtiyaçlara sahiptir. Kabul görmek, ilgi, alaka, sevilmek, destek. Bunların hepsinin dışarıdaki bir kişi tarafından verilmeyeceğinin ön kabulü vardır, vardır burada da. Bu ihtiyaçlarım olduğunu biliyor gibiyim. Ama biri bunları bana zaten dışarıdan veremez. Yakın olduğum.
Öğrenilmiş çaresizlik gibi.
Evet, evet. Çünkü aksini de...
Bayağı çok fazla var bu şemada.
Aynen.
Öğrenilmiş bir çaresizlik.
Ne güzel söylediniz. Aynen öyle. Çünkü zaten deneyimi bunun aksini göstermediği için çocukluk kökeninde. Bugün de neden aksi olsun ki? Neden insanlar bunun tam tersini yapsın ki?
Sonrasında kişi şunu da deneyimlemeye başlıyor. Dışarıdaki bir kişi ona bunu veremeyecek ama kendisi için de bunu tedarik etmeyi bilmiyor. O zaman her daim bu ihtiyaçlardan yoksun kalıyor. Yoksunluk kısmı tam burada devreye giriyor. Ne geçmişte, ne bugün, ne gelecekte bunun nasıl karşılanacağını bilmiyorum ve zaten karşılanmayacağını düşünüyorum. Şema bize bunu söyletiyor.
Evet, bunlar birbirine çok yakın.
Aynen. Ve gelelim bir diğerine. Orası da kusurluk. Şimdi nasıl ki geçmişte koşulsuz sevgiyi çok doğrudan göremedim, hasarlıydı. Şimdi bugün de kendimle şöyle bir inanç geliştiriyorum. Ben zaten kusurluyum, zaten hatalıyım, zaten yetersiz ve sevilmezim.
Yani yeteri, zaten sevilmeye layık olsam da severlerdi.
Severlerdi.
Bak onu da seviyorlar.
Aynen, ama beni sevmiyorlar çünkü bende bir hata var. Şimdi ben böyle hissederken de bunun yaşama, yaşarkenki versiyonları şöyle oluyor. Herhangi bir yetersizlik, herhangi bir eleştiri diyelim, herhangi bir dışlanmaya bir meyil ettiğimiz yer ya da böyle bir muameleye maruz kaldığımız yerde müthiş bir savunma geliştiriyoruz. Halbuki bir kişinin sadece söylediği küçük bir nüanstı ama ben o kadar derinden bir yerden hissediyorum ki kusurlu olduğumu.
Hı hı.
Hemen savunmaya geçiyorum ve akabinde de bu kişiler utanç duygusunu çok çok sağlam bir şekilde, çok köklü bir şekilde yaşıyorlar. Yetersiz hisseden bir insan zaten utanç duygusuyla hep paralel gidiyor her duygusu.
Bayağı içim daraldı. Devam.
<laughs> Ve sonuncusu zaten tam da tüm bunları bir ya da birkaçını yaşamış bir kişinin yaşayacağını düşündüğümüz son şema, sosyal izolasyon. O da şunu getiriyor, eğer bu şemaya sahipsem diyorum ki ben hiçbir grupta, hiçbir topluluğun herhangi bir kısmına ait hissedemiyorum. Hep onlardan farklı olduğumu düşünüyorum. Çünkü anlaşılmayıp, kusurlu hissedip ihtiyaçlarımın karşılanmayacağı bir yerde hiçbir şekilde ait hissedemeyeceğim gibi bir de bu şema devreye girdiğinde ben diğer insanlardan farklıyım ama bunu şey gibi bir yerden değil, bir yüklenmeci bir hisle değil. Daha eksik bir hisle. Farklıyım. Bunu yaşamaya mecburum. O yüzden de bir türlü kabul görüp ait hissetme, diğer insanlar gibi normalize olma halini yaşayamaz oluyorum.
Şimdi ben şöyle öğrendim e, sizden, şema terapistlerden. Siz şema ölçeği veriyorsunuz. Ve o ölçekte bir takım puanlar ortaya çıkıyor. Ve bu puanlar da belli bir seviyenin üstünde olduğunda o şema ile ilgili derdimiz var demek.
Evet.
İyi şema diye bir şey yok.
Yok, şemaların hepsi kötü.
Tamam. Tamam, bunu öğrenmiş durumdayız. Ee, ve burada da aslında bir, bir, bir insanın bağlanma ve ayrışmayla ilgili sıkıntıları olduğunda onun işte terk edilme, güvensizlik, duygusal yoksunluğu, kusurluluğu ve sosyal izolasyonu ile ilgili sıkıntıları, şemaları olur diyorsunuz.
Evet.
Peki sonra ne oluyor? Bunları tamam geldik.
Ben hatta ben de istiyorum bir doldurmak.
Ah, tabii ki seve seve.
Hmm. Çıkacağını tahmin ettiğim yerler var.
Öyle mi?
Evet.
<chuckles> Biz terapistler zaten önce kendimizden başladığımız için sürece kendimizi o açıdan daha iyi bilir oluyoruz.
Evet. Bir dolduralım bakalım. Çok fena rezil olmazsam sonra bir seninle bir sonrakinde <laughs> konuşuruz.
Ah, tabii.
Ben de muhtemelen işte mükemmelliyetçilik falan öyle bir şeyler çıkacak diye tahmin ediyorum.
Hı. Zaten belli bir dozda olmasını herkes de bekliyoruz. O yüzden bizim için hep dünya ortalaması üstü olanlar asıl üzerine çalışılacak kısımlardır. Ee, ve bir ya da bir iki, iki tane değildir. Şema çıktığı zaman gerçekten hatırı sayılır ölçüde çıkar. on sekiz şema varsa ya bunların en az beşi altısını konuşur.
Hmm.
Hatta kimi kişi de on sekizine kadar varan şemalara ulaşmış oluyoruz. Geliş şikayetimizle hangisi daha uyumluysa önce o şemalarla başlıyoruz. Hani on sekiz tane şemam çıktı benim, hepsi de varmış.
Hı hı.
Şimdi burada kaybolayım gibi değil. Benim buraya terapiye getirdiğim belli geliş şikayetlerim var. Bu geliş şikayetlerim hangi şemalarla asıl ağırlıklı ilişkili? Terapide önce oradan başlıyoruz.
Evet. İnsanın kendisini tanımasıyla ilgili de bir yolculuk bu.
Hı hı hı.
Böyle daha elle tutulur da bir yolculuk. Bu anlamda da önemli. Yani kendinle ilgili e, tahminlerinin bir dile dökülüşü ya. Yani o böyle anlaşılmayı çok kolaylaştırabiliyor. Çünkü aslında bunların hepsi de tabii birbirine çok komşu buradakiler.
Hı hı. Çok, çok.
Yani terk edilme şeması olan birinin e, yani güvensizlik şeması da neredeyse olması gerekiyor mutlaka.
Evet.
E, bu duyguların yanında bir duygusal yoksunluğun barınması gerekiyor.
Hı.
Yani bağ kurmakla ilgili dert olmuş belli. İhtimali yok, çok yüksek ki kendini yetersiz hissedecek.
Evet.
Çünkü buradan anarşist olarak da çıkmak mümkün.
Hı hı.
Öyle bir senaryodan. Yetersiz hissediyorsa da zaten sosyal olarak iyice çekinik hale gelecek. Yani giderek derine iniyor hikaye.
Evet, evet. Bazen böyle, e, ebeveynlerin fark etmeden eksik bıraktığı yerleri fark etmeden çok iyi tedarik ettiği durumlarda kimi şema, e, birbirinin telafisine girebiliyor. Yani ben aslında birine karşı güvensiz hissedebilirim ama kendimin de bir yerde başa çıkmakla ilgili ebeveynimden olumlu geri bildirimler almışsam zaman içerisinde kusurlumu o denli geliştirmemiş olabiliyorum.
Olabilirim. Evet.
O yüzden de her zaman hepsi olmak zorunda değil. Mutlaka ki güçlü taraflarımız var. Birbirini destekleyebiliyorlar ama e, aynı istikrarlı bir şekilde hatanın yapıldığı o ebeveyn davranışı birçok alanda sirayet ettiyse o zaman hepsini görmek de çok mümkün. Başa çıkması da bir o kadar zorlaşıyor çünkü ilişki çok hayatın içinde.
Buradaki mesela bazı mesela kusurluluk şemasının olmayışı ve sosyal izolasyonun olmayışı sanki çok kolaylaştırabilir. Yani bunlar hikayenin daha iyice inmişsin aşağıya şeklinde, daha daha derine doğru inmek gereken yerleri gibi.
Aynen. Bazen yardım almayı daha uzatabiliyor. Eğer zaten bir yerden kendi iç mekanizmamla diğerini telafi edebiliyorsam o zaman bir an önce hemen terapiye gideyim kısmına geçmeyebiliyorum. Önce bir içsel kaynaklarımla deniyorum. Şimdi burayı yapamadım ama şurada biraz iyi hissediyorum. İş yerim iyi gidiyor. İşte romantik ilişkimdeki aksaklıkları bir miktar tolere edebilirim diyorum. Ama hayatımın öyle bir noktasına geliyorum ki artık birine ihtiyaç duyuyorum. Yani her şey iş değilmiş.
Deyip duygusal yakınlığı aradığım yerde ve olmadığını fark ettiğim yerde terapiyi o zaman daha çok düşünüyor insanlar.
Evet. İhtiyaçlar hiyerarşisi.
Aynen.
Ağzına sağlık.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.